Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 17-23 Haziran haftası kahve fallarınızı yapacağım Balık Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim sizler için. Bir şöyle bakalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Evet, bir şeyler uzuyor. Uzadıkça da siz belki bu duruma bir yandan seviniyorsunuz. Vardır bunda bir hayır diyorsunuz. Bir yandan da zaten acele etmeye hiç gerek yok dediğiniz bir süreçte oluyorsunuz dedik. Evet, burada meğer figür varmış, göremedik. Şimdi anlatalım. 3 tane gelecek haberler, peş peşe gelecek haberler. Burada çocuklarınızla ilgili, özellikle bir küçük çocukla ilgili alacağınız 3 tane güzel haber sizi çok mutlu edecek. Bir kız çocuğu ve bir erkek çocuğuyla ilgili güzel gelişmeler olacak. Özellikle bir yandan da çocuklar biliyorsunuz neşeyi getirir. Ayrıyeten yeni başlangıçları da getirir. Burada kız çocuğunun ve erkek çocuğunun olması hem daha böyle sağlam köklü işler yapacağınızı gösteriyor. Hem de daha bereketli, daha böyle emek vereceğiniz ve onun da faydasını çok fazla göreceğiniz durumları da gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet, alacağınız haberler veya gelecek haberler böyle ikili ikili, yani hep ya iki vakit ya iki saat 2'de ya da ikili günlerde böyle peş peşe gelecek haberler olacak arkadaşlar, söyleyeyim. Elinize geçecek beyaz bir kağıt gözüküyor, temiz bir kağıt gözüküyor. Sevineceğiniz bir durum var burada veya bir talih sonucunuzun temiz çıkacağı gibi bir durum. Dimdik duruyorsunuz, ne istediğinizi çok iyi biliyorsunuz. Ne istediğinizi yani bilincindesiniz. Bugünlerde belki toprakla ilgili alım satım veya mal alım satımı olabilir, ev alıp satmak gibi her ne konunuz varsa yatırımla ilgili düşünceleriniz ve almak, işte satmak gibi. Ama burada biraz daha kendinizi seçenekler arasında belki biraz karışık hissedebilirsiniz. Yani bu kusur bulmak gibi bir şey. Hani aslında var, işte buna gidiyorsunuz, buranın belki bir odasını beğenmiyorsunuz. Öbürüne gidiyorsunuz, konumunu beğenmiyorsunuz, yerini. Böyle bir durumla karşı karşıya kalacaksınız gözüküyor, söyleyebilirim. Yani tam böyle hani bir şey sizin istediğiniz gibi olmayacağını gösteriyor. Her şeyde bir şey, bir tarafı eksik olacak ve daha sonra artık ya karar vereceksiniz ya da artık olanı olduğu gibi kabul edeceksiniz gibi bir durum olacak sizin için. Ama yani içinize sinse de yani bir tarafı hep böyle şey kalacak, buruk gibi. İstediğiniz gibi olmayacakmış gibi.
Evet, şöyle bir baktığımda aslında işinizde açılmalar ve ferahlıklar var. Yani kendi işinizde olsun bir ferahlık, açılma var burada. Daha böyle hayatınıza neşenin, mutluluğun veya sevdiklerinizle birlikte hoşça vakitler geçirmek, birlikte vakitler geçirdikçe daha mutlu hissetmek, kahkahalar atmak, gülmek, eğlenmek gibi ya da en güzel günlerinizi birlikte geçirmek gibi durumlar gösteriyor arkadaşlar. Kendinizi iyi hissedeceksiniz bu günlerde biraz. Böyle neşeniz yerinde olacak, kahkahalarınız yerinde olacak, keyifleneceksiniz yani. Keyfiniz yerinde olacak kısacası. Evet. Burada sevgiye ya siz sevgiye çok açsınız ya da sevgiye çok aç insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yani bu kadar insanın sevgiye veya sevilmeye ne kadar açmışlar diyebilirsiniz. Yani ya da size çok ihtiyacı duyan, sevgi anlamında çok ihtiyaç duyan bir durum var. Bir de sivrisinek var burada arkadaşlar. Kanatlarıyla uçuyor. Vız vız. Yani bulsa yiyecek yani ondan sonra. Birisi vızıllıyor ama inşallah kendi başını yer gibi bir durum. Kendi kendine öyle vızıllıyor. Ondan sonra söyleyebilirim. Özellikle kalbinize veya kanla ilgili konularınız gündemde olabilir. Kansız olabilirsiniz. Kan değerlerinize bir baktırmanızda fayda olabilir bu dönemde. Bununla ilgili özellikle baktırın. Damar tıkanıklığı olabilir gibi gündeminizde bu olacak ya da aileden böyle bir insanla biraz uğraşmayalım, uğraşalım mı değer diyeceksiniz. Yoksa işte enerjinizi harcamak zorunda mı kalacaksınız? Hani enerjinizi işte boşa harcamayın da söyleyebilirim. Belki de o sineğin vızıldaması artık boş değil demek ki. Arkadaşlar gösteriyor burada. Daha böyle sevdiğiniz insanla yakın bir süreçte bir yolculuk yapacaksınız. Yani bir yol alacaksınız diyor burada. Burada hayalleriniz de çok var diyorum. Yani hayalleriniz de o derece yani. Yani hayalleriniz yüksek biraz daha. Yüksek hayaller kuruyorsunuz. Hayalleriniz çok hayalperestsiniz veya da çok yüksek hayalleriniz var yani. İşte şunu, şu işimi yaparsam veya şöyle yaparsam şu hayalimi gerçekleştireceğim veya şunu alacağım. Çok fazla hayalleriniz var bu dönemde söyleyeyim.
Yani böyle masada oturuyorsunuz, böyle masada oturuyorsunuz, masayla konuşur gibi, yani o derece masaya odaklı gibi, yaptığınız işe odaklı gibi bir durum var. Yani öylesine odaklısınız ki başınızı sağa sola dikkatiniz hiçbir şey dağıtmıyor yani. Dağıtmıyorsunuz veya dağıtmaya izin vermiyorsunuz. O kadar dikkatlisiniz bu dönemde. İyi değerlendiriyorsunuz. Gerçekten bu dönemi iyi değerlendiriyorsunuz. Parasal konuda olsun, mal alım satım konusunda olsun, kendinizi güvenli alana doğru evriliyorsunuz. O güvenli alana doğru kendinizi götürüyorsunuz. Çünkü ne istediğinizi artık biliyorsunuz. Neyin veya insana ne mutluluk verdiğini veya tadını çıkarmanın ne olduğunu artık keşfine varıyorsunuz. Burada sevdiğiniz veya birinden bir omuz almak gibi, böyle omuzunuza dokunmak gibi ya da siz birinin omuzuna dokunuyorsunuz kendini güvende hissettirmek için. Evet. Belki bu süreçte özellikle böyle nasıl söyleyeyim, kesinlikle öyle güzel kapılar açılacak size ki hem mutlu olduğunuz kadar hem de maddiyatla ilgili çok kazançlar elde edeceksiniz. Yani yazı da iyi değerlendireceksiniz, tadını da çıkaracaksınız ama bir o kadar da kazançlarınızı yani iki misliye katlayacaksınız diyebilirim. Evet. Arzu ve isteklerinize kavuşacaksınız gibi bir durum var yani böyle. Ne istiyorsanız ona kavuşmak gibi bir durum. Hem aşk konusunda hem parasal konusunda balık burçları şanslı bir süreç sizi bekliyor. Şansınızı iyi değerlendireceksiniz. Yani her zaman bu şans çıkmayabilir diyeceksiniz. Bu şansımı artık iyi değerlendireceğim. Nasıl değerlendireceğimi de çok iyi biliyorum artık diyeceğiniz bir durum olacak sizin için. Siz yani bir şeye bir tane kadı vereceksiniz. O katlanıp iki tane olacak gibi bir durum olacak. Öylesine bereketli bir süreç olabilir sizin için. Veya çıkacak kısmetler, nasipler bunu gösteriyor arkadaşlar. Şansınız, kısmetiniz bol olsun. Nasibiniz açık yani demek istediğim. Bakın tabağınızda bir o kadar ferah çıkıyor. Bakın filin üstüne oturmuşsunuz. Adeta filin üstüne oturmuşsunuz. Bir şanslı bir sürecin üstesinden çok iyi geleceksiniz. Yani şans sizden yana olacak ve üstesinden de iyi geleceksiniz. O şansı da güzel değerlendireceksiniz böyle.
Bakın burada mantar böyle yukarı doğru çıkmış. Ani gelişen sürpriz gelişen işiniz, sürpriz gelişen nasibiniz. Yani bir sürpriz, yani bir anda büyümesi gibi, gelişmesi gibi. Siz bile farkında varmayacaksınız nasıl oldu diye. Burada üç kişi koşuyor, yani koşmuyor, yürüyor yani ama çok hızlı bir şekilde yürüyor. Yetişmek gibi. Bakın her şey böyle hasat sanki. Tarla böyle hasat şeklini almış. Artık ekmişiniz hasatı toplama zamanı. Ve burada kalp ve iki kişi. Kalple ilgili özellikle dikkat edin ve burada çok güzel, yani sevgiden, aşktan yana da şanslı bir sürece gireceksiniz. Burada da iki kişi bir bütün olmuş. Bakın beden karşı karşıya, göz göze bakışıyorlar. Burada bir hamilelikle ilgili birinin hamile haberini alabilirsiniz aileden. Buna sevineceksiniz. Yani sevdiğiniz insanla çok romantik zamanlar geçireceksiniz. Hayal, zevk alacaksınız yani kısacası. Birbirinizle ilgili beraberliğinizden. Dışarıdan bir düşmanınız var bakın. Böyle bir fare gibi şeklini almış. Bir de böyle tarla faresi. Kısmetinize, nasibinizde özellikle. Dikkat edin ama zarar vereceğini sanmıyorum. Yani çok farklı yere doğru gidiyor. Size doğru gelmiyor. Eve, hanenize doğru değil. Haneyle değil. Fare, bu büyük bir fare. Tarla faresi büyüktür. Tarla faresi de nasibi kısmetinize özellikle çok böyle dikkat etmeniz gerekiyor biraz dedi burada. Genellikle bugünlerde 2 ve 3 kişiyle çok böyle bir Paris gibi, Paris kuryesi gibi bir durum var. Yani çok sevdiğiniz bir yere gideceksiniz, mutlu olacaksınız. Seyahatte gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Kendinizi iyi hissedin. Kendi keyfini çıkarın. Hayat kısa arkadaşlar. Yaşamaya değer. Diyeceksin ki abla paramız olsa. Sanırım burada da bu fala göre kazançlarınızın artışını gösteriyor arkadaşlar. Kimine göre 5'tir, kimine göre 10'dur. Herkes kendi hanesine göre harcamasını bilir. Çok olunca çok harcanıyor, emin olun. Az olunca da ona göre harcıyorsun. Allah huzur versin, mutluluk versin, sağlık versin arkadaşlar. Zamanla her şey aşılıyor. İnşallah o aşanlardan biri de ben olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.